Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ matla'il fecr. Sadakallahul azim. Cenab-ı Hak Zülcelal ve Rabbul Felak Hazretleri cümlemize mededu inayet ve lütfu hidayetler nasip eylesin. Değerli müminler, bu gece mübarek Kadir Gecesini idrak edeceğiz inşallah. İdrak ediyoruz. Rabbim feyzinden, bereketinden nasiplenenlerden eylesin cümlemizi. Okumuş olduğum ayetlerde Kadir Suresi var Kur'an'da başlı başına değerli müminler. Orada bizzat Kadir Gecesi'nin ne olduğunu Cenab-ı Hak anlatıyor. Kısaca mealen aktarmak istiyorum. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen ne bilirsin diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Yani şimdi ben bildireceğim buyuruyor Cenab-ı Hak. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlı bir gecedir. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. O gece melekler ve ruh yani Cebrail yeryüzüne iner de inerler. O gece tan yeri ağarıncaya kadar bir esenlik vardır. Hiye hatta matla'il fecr. Yani fecir doğana kadar, sabah vakti girene kadar bir esenlik vardır diyor Cenab-ı Hak Kadir Suresinde. Kadir Gecesi'ni bu şekilde tarif ediyor değerli müminler. Kadir Gecesi Kur'an'ın indirilmeye başlandığı gecedir. Zamanıyla alakalı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tam zamanını bildirmemiş ama son 10 gecede aranması ve o gecelerin de tekli gecelerde olmasını istemiş. Yani son 10 günündedir Ramazan'ın Kadir Gecesi. O gecelerin de tekli olanlardan, yani 21, 23, 27, 29 gibi böyle tekli gecelerde oldu. Ama ümmet olarak icma yapılmış ve 27. gece olabileceği ihtimali daha ağır bastığı için ümmet olarak 27. geceyi biz Kadir Gecesi olarak Değerlendirmeye çalışıyoruz. Rabbim inşallah isabet nasip eder. Kadir Gecesi'ne dualarımızı isabet nasip eder diyelim. Değerli müminler, niye 1000 aydan daha hayırlı bu gece? Rabbimiz öyle söylüyor ki 1000 aydan daha hayırlıdır. Hayrun min elfi şehr. 1000 aydan daha hayırlı bir gece buyuruyor. Kur'an bu gecede indiği için değerli müminler. Bakın, öyle bir kitabımız var ki elimizde, indirildiği geceyi 1000 aydan daha hayırlı yapıyor. Yani 30.000 kat daha hayırlı yapıyor o geceyi. İndirildiği geceyi dahi 30.000 kat daha değerli kılıyor. Bu kim? Bu nedir? Kur'an'dır değerli müminler. Başka? İndirildiği, kendisine indirildiği peygamberi alemlere rahmet ediyor değerli müminler. Kur'an'da وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik dediği şahıs kim? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an kime indirildi? Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme. İndirildiği peygamberi de alemlere rahmet kılıyor. İndirildiği ümmeti de ahir zaman ümmeti, son ümmet kılıyor değerli müminler. İndirildiği şehir kurak bir şehir, biliyorsunuz hacca giden kardeşlerimiz bilir, çorak bir iklim. Orayı da Ümmül Kura, şehirlerin anası olarak nitelendiriyor Cenab-ı Hak. Yani indirildiği şehir de şehirlerin anası oluyor değerli müminler. Bakın, yeryüzünde dünyanın her bir tarafından insanlar gidip efendim Mekke'yi hac zamanında ziyaret ediyorlar. Adeta bir çekim alanı oluyor orası. Değerli müminler, Rabbim Kerim kitabımızın kadrini, kıymetini bilmeyi nasip eylesin. Bu gecenin efendim yüzü suyu hürmetine diyelim. Demek ki Kerim kitabımız bizim kalbimize de, eğer bizim hayatımıza da yön verirse, bizim kalbimize de nazil olur ve hayatımızı yönlendirirse bizi nasıl mübarek kılar? Varın siz düşünün değerli müminler. İndirildiği geceyi bir ömre bedel kılan bu kitap eğer bizim hayatımıza yön verirse, biz bu kitaba göre hayatımızı yaşarsak, o zaman bizi nasıl mübarek kılar ve bizim önümüzü ne şekilde açar? Varın siz düşünün değerli müminler. Rabbim Kerim kitabımızın kadrini, kıymetini bilerek yaşamayı nasip eylesin değerli müminler. Peki bu gecenin faziletiyle alakalı başka ne anlatılıyor? 1000 aydan daha hayırlı bir gecedir dedik. Başka? O gece tan yeri ağarıncaya kadar bir esenlik vardır.
O gece selamet ve esenlik vardır. Bu gecede melekler karşılaştıkları tüm müminlere selam verirler. Bunun delili o gecede insanın içinin ürpermesi, gözlerinden yaş boşalması olmalıdır değerli müminler. Bu gece melekler bizi denetlemeye gelecekler. Yani melekleri öyle çok melek inecek ki insanların diyor adım atmaya yer kalmayacak. O kadar çok melek bu gecede yeryüzüne inecek değerli müminler. Bizi denetleyecek. Bu gecede eğer biz dualar ederek efendim ibadet halinde olursak bizim için o melekler duacı olacak değerli müminler. Ne zamana kadar? Fecir doğuncaya kadar değerli müminler. Rabbim bu gece uyanık olmayı ve ibadetle, taatle bu geceyi değerlendirmeyi cümlemize nasip eylesin. Peki bu gecede neler yapılmalı? Biraz da bundan bahsedelim. Bu gecede en önemlisi tevbe ve istiğfar etmeliyiz değerli müminler. Hayatımızı şöyle bir gözden geçirelim. Hangi konularda yanlışlarımız var? Rabbimize karşı ne gibi kusurlarımız var? Dinimizi yaşama konusunda hangi zafiyetler içerisindeyiz? Önce eksiklerimizi bir görelim değerli müminler. Kişi kendi eksiğini görmeden o eksiği düzeltemez. Önce bir öz eleştiri yapmamız lazım. Zaten tevbe bir öz eleştiridir değerli müminler. Eksiklerimizi, gidişatımızdaki yanlışlıkları düzeltmeliyiz. Eğer ibadetlerimiz konusunda bir eksiğimiz varsa, Ya Rabbi bundan sonra ibadetlerimi, o farz olan ibadetlerimi mutlaka yerine getireceğim diye bir söz verelim değerli müminler. Ve gidişatımızı düzeltmek için bir gayret ortaya koyalım ki tevbelerimiz kabul olsun değerli müminler. Veya haramlara düşme konusunda bir zafiyetimiz varsa, o zafiyetimizin giderilmesi için Rabbimize dua edelim. Ama onun için de bir gayret ortaya koyalım. Haramlara ve helallere dikkat ederek yaşayalım. Başka ne yapabiliriz bu gecede? Tövbe istiğfardan sonra namaz kılmalıyız değerli müminler. Teravih namazını mesela bu gece 20 rekat olarak güzel bir şekilde kılmaya çalışalım inşallah. Evde ailemizle birlikte bu sene böyle oldu. Teravihlerimizi evlerimizde kılmak zorunda kaldık. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani teravihlerini hep böyle cemaatle kılmamış. Evde tek başına da çok kılmış teravih. Dolayısıyla o sünneti de bu sene böyle zorunlu olarak ihya etmiş olduk. İnşallah Rabbim evlerimizde kılmış olduğumuz teravih namazlarını kabul buyurur. Teravih namazını kılalım. Ondan sonra yine bir günlük en azından kaza namazı kılmaya çalışalım. Borçlarımız var, kaza namazlarımız var değerli müminler. Onları da kılmaya çalışalım. En azından bir günlük kılalım.
Bir de sahura kalktığımız zaman değerli müminler, teheccüd namazı kılalım. Ya Rabbi niyet eyledim teheccüd namazını kılmaya diye niyet ederiz. 2 rekat, en az 2 rekat olmak üzere dileyen bunu 8 rekata kadar kılabilir. 2 rekat kılar, selam verir. Sonra kalkar bir iki rekat daha kılar. Böyle 8 rekata kadar teheccüd namazı kılabiliriz değerli müminler. Bu şekilde. Bir de Kur'an'ın indirildiği bir ay değerli müminler, Kadir Gecesi Kur'an'ın indirildiği gece. Bu gece Kur'an okuyalım. Kur'an'ı anlamaya çalışalım değerli müminler. Mesela bir sureyi açalım, en azından bir surenin anlamını okuyalım. Bu surede Rabbimiz neler anlatıyor diye anlamını okuyalım. Mesela size bu gece için önerebileceğim bir sure, Kaf suresini açın. Kaf suresi var Kur'an'da. Bugün mesela 26. cüzü okuduk. Rabbim kabul eylesin mukabelelerimizde. 26. cüzde Kaf suresi var. O Kaf suresini açın ve sonuna kadar Türkçe anlamıyla ailemizi böyle televizyonu falan kapatalım. Evde bugün Kur'an'dan Kaf suresini anlamak için Türkçe mealini, tefsirini açalım ve okuyalım. Bir kişi okusun, diğerleri evde dinlesin değerli müminler. Böylece hanelerimize de bir bereket gelmiş olur değerli müminler. Başka ne yapabiliriz bu gece? Dua edelim değerli müminler. Birbirimiz için dua edelim. Yani sadece kendimiz için değil, bütün İslam alemi için dua edelim. Bütün insanlık alemi için dua edelim. Rabbim bu gecenin hürmetine İslam kardeşliğimizi pekiştirir inşallah. Müminin mümin arkasında yapmış olduğu, yani bir başkasının arkasında yapmış olduğu dua Allah'ın çok hoşuna gidiyor değerli müminler. Yani bir başkasının gıyabında, arkasında onun hayrı için dua etmek, o kişinin kibirsiz biri olduğunu, kinci biri olmadığını tescillemiş olur değerli müminler. Rabbim birbirimizin arkasından hayırlı dualar edebilmeyi nasip eylesin. Başka ne yapabiliriz bu gece? Allah'ı zikretmeliyiz değerli müminler. Yani namazlarımızdan sonra zaten bu zikirleri yapıyoruz. İşte 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa da Allahu Ekber diyoruz. Buna mukabil bir de mesela La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Bunu söyleyebiliriz. Bunlar da sayı önemli değil. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Mesela bu zikri de yapabiliriz değerli müminler.
Bir de tefekkür edelim değerli müminler. Bu gece şöyle gidişatımızı düşünelim. Hangi konularda hatalarımız var? Tefekkür edelim. Allah'ın varlığı üzerine. Mesela mahşerdeki hesabımızı sanki şu anda görülüyormuş gibi düşünüp mesela gece yatağımıza yattığımız zaman bu gece, yani ben şu anda ölmüşüm ve hesap soruluyor. Namazlarım acaba tam mı? Kıldım mı acaba bütün namazlarımı? Veya kimsenin hakkını, hukukunu yedim mi? Kimsenin hakkına, hukukuna tecavüz ettim mi? Bunları böyle herkes kendi kusurunu kendisi bilir. Bunları düşünelim değerli müminler. Ve bunları düşündüğümüz zaman mutlaka düzeltme yoluna gideriz. Ve böylece inşallah bu gece bir de sadaka vermeye çalışalım. Yani bugüne özel bir sadakamız olsun. Diyanet Vakfı'nın makbuzları elimizde şu anda. Mesela sizin vermiş olduğunuz yardımlar fakirlere, Türkiye'mizdeki fakirlere ulaştırılacak inşallah. Mesela fitre ve zekatınızı vermiş dahi olsanız, mesela bu gece Kadir Gecesi'ne özel, hocam ben bir sadaka vermek istiyorum diyen olursa, mesela bugün camimize gelerek, öğle, ikindi namazlarında camimiz açık, gelerek makbuz karşılığında efendim fitre ve zekatlarını veya sadakalarını Diyanet Vakfı aracılığıyla fakirlere bağış yapabilir değerli müminler. Bunu da hatırlatmış olalım. Bu gece teravih namazı camimizde kılınmayacak. Ama yarın inşallah teravih namazı, yani çarşamba günü akşam teravih namazı camimizde kılınacak. Böyle karar alındı DİTİB tarafından. Çarşamba, perşembe ve cuma günleri teravih namazları, yani son 3 teravih namazını camimizde kılabileceğiz değerli müminler. Bayanlar yeri açık, erkekler için de yerimiz var. En az 15-20 kişi alıyoruz taraf. Kadınlar tarafı da 16-17 kişi alabiliyor. Zaten o kadar cemaatimiz oluyordu değerli müminler teravihte. Bu şekilde teravih namazına da sizi bekliyorum inşallah yarından itibaren. Son gün Arefe günü de değerli müminler tesbih namazı kılalım. Arefe günü çok bereketli bir gün, çok feyizli bir gün. Arefe gününü de iyi değerlendirme açısından gelip yatsı namazını camimizde cemaatle birlikte kıldıktan sonra inşallah tesbih namazını da kılmaya çalışalım inşallah. Arefe günü de yatsı namazından sonra camimize bekliyorum tesbih namazı için. Bayram namazı için değerli müminler, eğer izin almaya çalışılıyor, izin alabilirsek Camimizin önünde, yani dışarıda bayram namazını kılmaya çalışacağız inşallah. Cuma namazları için de Cuma günü Cuma namazımızı kılacağız. Bu cuma başlıyoruz. Camimizde Cuma namazı kılınacak değerli müminler. Ama şöyle bir sıkıntı var. Camimiz alt kat ve üst kat olmak üzere toplamda 30, en fazla 35 kişi, 40 kişi alabilir. Ondan sonrasını almıyor. İlk gelen 30 kişi, 40 kişiyi girecek. Ondan sonrası için ise değerli müminler yeniden ikinci bir cemaat oluşturabiliriz. İkinci bir cemaat oluşturup bir saat sonra ikinci bir cuma namazı kılınabilir değerli müminler. Bu konuda özelden mesaj atarsanız ve erken gelirseniz, yani ben geleceğim cuma namazına diye, biz ona göre kontenjanları ayarlayalım. Camiye gelirken de seccademiz yanımızda olsun, maskemiz yanımızda olsun değerli müminler ve abdestli bir şekilde gelelim. Çünkü abdesthaneler kullanmak yasak. Abdesthanelerimiz kapalı olacaktır. Evet, Rabbim bu gecenin feyzinden, bereketinden yararlananlardan eylesin. Bu gecenin önemine binaen değerli müminler, biz de bir tevbe istiğfar edelim. Siz de orada bu tevbe istiğfara katılın değerli müminler. Bir tevbe istiğfar edelim ve kısa bir dua yaparak bu sohbetime son vermek istiyorum. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. El-Azim, El-Kerim, El-Rahim, El-Lezî la ilahe illâhu, El-Hayyel Kayyum ve etûbu ileyh. Ve nes'eluhu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvâbur rahim. Tevbe ya Rabbi, tevbe ya Rabbi, tevbe ya Rabbi. Eğer bizim elimizden, dilimizden vesaire azalarımızdan, haddi buluğumuzdan bu zamanımıza kadar kelime-i küfür, isyan, bühtan, her ne türlü günah sadır olduysa biz onların cümlesine pişman olduk. Bir daha işlememek için azm-ı cezmi kast eyledik ya Rabbi. Peygamberlerin evveli Hazreti Adem Aleyhisselam, ahiri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve bu ikisi arasında gelmiş geçmiş bulunan bütün peygamber efendilerimiz senin tarafı ilahiyenden her ne türlü haberler getirdiyseler biz onların cümlesine iman ettik. Dilimizle ikrar, kalbimizle tasdik eyledik ya Rabbi. Amentu bi Resulillah ve bima ca'e min indi Resulillah. Amentu billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala. Vel ba'su ba'del mevt hak. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bizleri sen yarattın, ten kafesimize can tuzumuzu kattın, gönül odamıza iman nurunu yaktın. İşte bu nuru imanla huzurunda toplandık, kabulümüzü bekliyoruz ya Rabbi, sen kabul eyle. Ya Rabbel alemin, şu mübarek Kadir gecesini güzel bir şekilde değerlendirebilmeyi nasip eyle, rızana uygun bir şekilde ihya edenlerden eyle cümlemizi. Ya Rabbel Alemin, Kur'an'ın indirilmeye başlandığı bu geceyi, bu gecede Kur'an'ı gündemimize alabilmeyi nasip eyle. Kur'an'ımızı okuyup anlayıp anladıklarımızla da yaşayabilmeyi hem bizlere hem de çoluk çocuğumuza nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin, sen affedicisin, affedenleri seversin. Bütün müminleri ve bizleri affeyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizlere dünyada da iyilik ve güzellik nasip eyle. Ahirette de iyilik ve güzellik nasip eyle. Bizleri cehennem azabından muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin, bizleri, anne babamızı ve bütün inananları affeyle. Hesap gününde bizlere kolaylıklar nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, hasta kullarına şifalar nasip eyle. Dertli kullarına devalar nasip eyle. Borçlu kullarına edalar nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, hatimler okuyan kardeşlerimiz var. Okumuş oldukları hatm-i şerifleri dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle ya Rabbi. Kimlere niyet etmişseler, niyetlenmiş olduğu kişilerin ruhlarına okumuş oldukları hatimlerin sevabını nail eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ahir ve akıbetimizi hayırlı eyle. Son nefese eriştiğimiz zaman buyurun, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh kelimesiyle hüsnü hatimeler yapabilmeyi cümlemize nasip eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.